Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Çağatay Yıldız'ı inandırabilecek mi? Videomuza başlamadan önce Çağatay ve Yıldız hiç ayrılmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde yine heyecanımız en yüksek seviyede olacaktır. Yıldız yaşadığı hayal kırıklığından sonra bir süre kendini toparlayamayacak olsa da Emir ve Caner ona en büyük destek olacak ve Çağatay'ın suçsuz olduğunu Yıldız'a anlatmak isteyecekler. Yıldız onların kendisini üzmemek için böyle adım attıklarını düşünse de sonrasında onlara inanacaktır. Yıldız ve Çağatay bir süre küs kalsalar da sonunda barışacaklardır. Ama maalesef Yıldız yine bir savaş vermek zorunda kalacak. Daha önce Leyla ile sınav veren Yıldız bu kez Cansu ile karşı karşıya kalıyor. Yıldız Cansu'yu bitirmek için elinden geleni yapacak ve bu yolda Ender ile tekrar birlik olacaklardır. Cansu'nun kendisine ettiği ihanetin bedelini çok ağır bir şekilde ödetecektir. Peki sizlere soruyorum. Sizce Cansu tüm bu olanların üstesinden gelebilir mi? Görüşlerinizi muhakkak yorum olarak bekliyorum. Yasak Elma analiz ve tahmin videomuz burada sona erdi. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayınız.